Merhaba, ben Ahmet Salih Başar. ÇÜ 6. sınıf öğrencisiyim. Sizlere bu bölümde hareket bloğundaki kodların ne işe yaradığından bahsedeceğim. Adım git komutu. Bu blok karakterimizi ileriye doğru istediğimiz kadar hareket ettirmemizi sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün en üstünde olan 10 adım gidin üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz yere yapıştırınız. Derece dön komutu. Bu blok karakterimizi sağa doğru istediğimiz derecede döndürmemizi sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün ikinci sırasında olan 15 derece dönün üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz bloklara yapıştırınız. Yönüne dön komutu. Bu blok karakterimizi istediğimiz yöne doğru döndürmemizi sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün 4. sırasında olan 90 yönüne dön üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyerek ve istediğiniz bloklara yapıştırınız. Doğru dön komutu. Bu blok karakterimizi başka bir karaktere doğru döndürmemizi sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün 5. sırasında olan doğru dönün üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz bloklara yapıştırınız. Bloğunuzu yerleştirdikten sonra önünüzdeki oka tıklayıp dönmek istediğiniz karakterinizin ismini seçmelisiniz. X, Y konumuna git. Bu blok karakterimizi X ve Y koordinatlarını girerek istediğimiz yere taşımamızı sağlar. Bunu yapabilmeniz için hareket bölümünün 6. sırasında olan X, Y konumuna gidin üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz bloklara yapıştırınız. Bloğunuzu yerleştirdikten sonra X'in ve Y'nin yanına karakterinizin gitmesini istediğiniz koordinatlara girmelisiniz. Seçilen ile aynı konuma git. Komutu bu blok karakterimizi seçtiğimiz başka bir karakterle aynı yere taşımamızı sağlar. Bunu yapabilmeniz için hareket bölümünün 7. sırasında olan ile aynı konuma gidin üstüne tıklayınız. Yazılar bölümüne istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz bloklara yapıştırınız. Bloğunuzu yerleştirdikten sonra önünüzdeki ok işaretine tıklayınız ve açılan listeden yanına gitmek istediğiniz yer karakterleri seçmelisiniz. İstediğimiz saniyede istediğimiz konuma git komutu. Bu blok karakterimizi X ve Y koordinatlarını girerek istediğimiz sürede istediğimiz yere taşımamızı sağlar.
Bunu yapabilmek için hareket bölümünün 8. sırasında olan saniyede X, Y konumuna gidin, üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz bloklara yapıştırınız. X'i değiştir komutu. Bu blok karakterimizin sadece X koordinatını değiştirmemizi sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün 9. sırasında olan X'i değiştirin üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz bloklara yapıştırınız. Bloğunuzu yerleştirdikten sonra X'in yanına karakterinizin ne kadar gitmesi gerektiğini girmelisiniz. Karakterinizin sağa doğru gitsin istiyorsanız artı bir değer, sola doğru gitsin istiyorsanız eksi bir değer girmelisiniz. Kenara geldiğinde geri dön komutu. Bu blok karakterimizin ekranın kenarına geldiğinde geri dönmesini sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün 15. sırasında olan kenara geldiğinde dönün üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz blokların içine yerleştiriniz. X koordinatını göster komutu. Bu blok karakterimizin sadece X koordinatını öğrenmemizi sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün 13. sırasında olan X koordinatının üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz blokların içine yerleştiriniz. Yönünü öğrenme komutu. Bu blok karakterimizin sadece hangi yöne dönük olduğunu öğrenmemizi sağlar. Bunu yapabilmek için hareket bölümünün 15. sırasında olan yönün üstüne tıklayınız. Yazılar bölümünde istediğiniz yere sürükleyiniz ve istediğiniz blokların içine yerleştiriniz. Yani girerek gerisi yok. Bunu Efekan. Acayip dikkatimi dağıttı. Ve istediğiniz bloklara yapıştırın. Oo, dilimi ısırdım. Olmadı. <laughs> 3, 2, 4.